अरे आप भी ऊपर करके दिखाओ। Neden kendi kendine arıyorsun? Hayırdır? Senin kafa iyi değil. Ben seni doktora götüreceğim. Tedavi ol. Arkadaşlar, eşim delirdi. Psikolojisi bozuk, tedaviye ihtiyacı var. Arkadaşlar şimdi işimizi hallettik ve buradan inşallah çocukları biraz parka götürüp gezdirmek istiyoruz. O yüzden bir park bulacağız ve çocukları biraz eğlendireceğiz. Ondan sonra da direkt inşallah eve gideceğiz.
Evet, şimdi Muhammed Emre de geldi.
Böyle Emre cidden yarışma yapıyoruz arkadaşlar, öyle yediriyorum. Firoze, Ariç Fatma.
Ariç Fatma da bu kadar kaldı.
Firoze de şu kadar kaldı.
Şimdi Ariç Fatma. Biraz su için.
Herkese günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bakın bakalım burada kimler var. Hangi minnoşlar var. Froza. Froza. Roza. Roza. Günaydın. Arkadaşlar Firoze gözlerini açtı okul için. Ama Ariç Fatma hala açamadı. <clears throat> Akşam erken uyumasına rağmen böyle birkaç sabahtır böyle yapıyor. Biliyorum sesimi duyuyor şu anda. Gözlerini de açıyor, beni kontrol ediyor, bakıyor. İnşallah bu arada bugün cuma son sınavları var. Ondan sonra zaten cumartesi, pazar tatil geldi. Bir de zannedersem ekstra tatil de var. Çünkü sınav sonuçları çıkacak o yüzden. Ariç, Ariç Fatma, çelo utho. Bilezikli Ariç Fatma, kalk bakalım. Bileziklere bakın. Dün güzelce mis gibi oldular arkadaşlar. Banyo yaptırmıştım üçüne de. Ondan sonra bugün cuma diye bu arada. Ben de şimdi çayı yapıyordum. Ariç, çelo utho. Aankhein kholo. Aankhein kholo. Çayı yapıyordum. Şimdi de ekmeği pişireceğim. Paratayı pişireceğim. Ariç. <laughs> Ariç. <laughs> Gıdı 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 gıdı. Roza. Roza da sersemledi arkadaşlar biraz. Sabah sabah uyanmak kolay değil yani, biliyorum, farkındayım ama inşallah bugün son zaten sınavları. Evet arkadaşlar, size de göstereyim.
Şöyle çayımız <clears throat> hazır. Şimdi inşallah ben minnoşları kaldırayım. Daha doğru düzgün uyanmadılar. Uykudalar hala. Sabah kahvaltılarını yaptırayım. Ondan sonra bugün böyle serbest bir şekilde gidecekler. Üniforma falan giydirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü sınav oluyor biliyorsunuz ve bugün sonuncu gün, cuma günü. Zaten erken gelecekler inşallah. O yüzden böyle gidecekler. Şimdi kahvaltılarını yaptılar çocuklar. Bu arada sabah sabah arkadaşlar aralarında kavga yaptılar, tartıştılar. Firoza diyordu ben konuşmayacağım. Arit Fatma diyordu ben konuşmayacağım. Barıştırdım onları. Chalo, ek dusre ke saath milo aur sorry bolo. Maşallah. Şimdi barıştırdım onları arkadaşlar. Hep kavga yapıyorlar. Sen bunu alamazsın, o benim. Ben sana bunu vermeyeceğim. Kardeş kavgaları ama sonra da barışıyorlar tabii. Şimdi arkadaşlar çocukların ellerini yüzlerini yıkamaya gidiyorum. Bir de saçlarını falan toplayacağız güzelce. Öyle. Nihayet arkadaşlar şimdi hazırlanıp çıkıyoruz çocukları bırakmaya. Pervaneyi kapatayım şöyle. Bakalım gidince öğreneceğiz bu arada. Şimdi mi gelecekler yoksa bir iki saat sonra mı? Bakacağız. Şöyle saçlarını ördüm kızların. Güzelce. İkisi de gayet güzel ve hanım hanımcık gözüküyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi çocukları bıraktım okula geldim. Bir saat sonra inşallah geri almaya gideceğim çocukları. Bugün sadece boya yapacaklarmış. Yani boya sınavından geçecekler. Boya yapabiliyorlar mı yapamıyorlar mı diye. Şimdi ben de bu arada bir şeyler yiyeceğim. Acıktım çünkü. Ondan sonra hemen çocukları almaya gideceğiz. İnşallah uykuya kalmam. Arkadaşlar yeniden ben geldim. Kahvaltı falan edip uzanmıştım. Bayağı bir yorulmuşum. Biraz böyle uykuya kalmışım diyebilirim size. Bu arada saat 10. Şimdi çocukları almaya gidiyoruz inşallah. Ay vallahi bugün hava hem güneşli hem bulutlu diyebilirim. Böyle karışık bir hava var. अरे आप भी ऊपर करके दिखाओ।
Çocukların boyamaları bitti. Nereden baksanız bir 15 dakika falan sürdü. Ariç Fatma'nın sadece zaten vardı. Bir de Abiha'nın biraz kalmıştı. Firuze maşallah önceden halletmiş arkadaşlar. Ay çok sıcak ya. Dayanılmaz bir sıcak var. Şimdi direkt eve gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah çocukları uyutacağım. Uyutacağım çünkü biz bugün dışarıya da çıkacağız biraz.
हमने यहाँ शाते में ये वाली टॉमी देखी थी।
Yoksa uykulu bir şekilde çıkmak zorunda kalırlar.
ताके भाई मैं बाबा अम्मी ये बाबा साहब यहाँ पे आई थी ना, मैंने दो टॉमी ऐसे देखी थी।
Köpekleri gösteriyor bana bak. Tavuklar da var.
ये यहाँ पे बांधे हुए थे, यहाँ पे बांधे हुए।
Thank you Merican. Thank you. Arkadaşlar gördünüz mü? Ariç Fatma. İdra meri beti pyarişi. Bak bak şimdi Firuze de getirecek. Bakın ya ne kadar güzel çiçek verdi bana çiçeğim benim ya.
अम्मी को दे दो।
İki çiçeğim ya bu benim.
I love you too.
Oh maşallah.
अम्मी को दे दो।
Maşallah. İdra आपको भी मिलो. İdra maşallah.
पता है मैंने कैसे करके दिए, ऐसे।
Allah'ım ya Rabbim ya.
अम्मी को दे दो, अम्मी को भी दे दो।
Bu çocuklar beni var ya. Bak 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 şimdi Abiha da annesine verecek bak. Haydi bakalım. <laughs> Allah'ım ya. Arkadaşlar gördüklerinize inanamayacaksınız şu anda. Yarım saat oldu sadece çocuklara o aldım, uyuttum. Bir de bir ses böyle geldi birdenbire. O kadar fazla yağmur yağıyor ki. Bakar mısınız? Bir sürü su toplanmış. Yani sabah o kadar sıcaktı. Aslında bahsetmiştim hani yağmur yağacak diye. Ama bilmiyordum bu kadar yağacağını, düşünmedim hiç ya. Bakar mısınız? Çok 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 yağmur yağıyor. Çok şiddetli gerçekten. Arka tarafta bütün hepsi su içinde kalmış bu arada. Hem de çok soğuk arkadaşlar. Buz gibi buz. Buz gibi. Artık bu kışın habercisi galiba. Çünkü burada aslında 9. ayda biraz havalar soğuyor ama bu defa çok geç oldu kış. Bu arada minikler uyuyor. Birazdan uyandıracağım onları. Şimdi diğerlerini uyandıracağım arkadaşlar. Uyanalım artık.
Selam herkese. Çocuklar da size de selam. Bolo aleyküm selam.
मुझे सलाम बोलना ही नहीं आता आप खुद
Tamam bol sen konuş.
सलाम।
Selamun aleyküm.
İyi konuşuyor.
Sen ne yapıyorsun?
Şimdi arkadaşlar yemek yiyoruz. Ben çocuklara sordum. Çay prata istedi Firoze. Zaten Rana ile Muhammed Emre daha yeni kalktı. Ben de dilimle ekmek yiyorum. Ali Fatma pilav istedi. Pilav ısıttım. Kim ne istediyse onu verdim.
Başka?
Allah'ım yarabbim. Neden kendi kendine arıyorsun?
Bye bye bye
Hayırdır?
Kafa
bye bye
Senin kafa iyi değil.
bozuldu.
Ben seni doktora götüreceğim. Tedavi ol. Arkadaşlar, eşim delirdi. Psikolojisi bozuk, tedaviye ihtiyacı var.
bye bye.
Şimdi bu arada ben size dedim ya biraz dışarıya çıkacağız bugün diye. Çıkıyoruz arkadaşlar biraz.
Haydi sana da kolay gelsin.
Birkaç işimiz vardı aslında ama belki öylesine gezip de gelebiliriz. Bilmiyorum. Bakarız ya.
Ne bakarız?
Bakarız.
Ne bakarız?
Muhammed Emre hazırlandı.
Noyan böyle konuşuyor.
Noyan hangi Noyan ama?
Noyan diyorum böyle bakarız inşallah.
Diriliş Ertuğrul'daki Noyan.
İnşallah demiyorum.
Evet, şimdi bu arada yağmur yağmıştı biliyorsunuz. Çok fena. Çok şiddetli.
O kadar fena da değil.
Sen bir görseydin o şiddetli yağmuru. Ben gösterdim. Bakın minnoşları da hazırladım. Tekrardan güzelce.
Merhaba herkese, selamünaleyküm. Bugün de merhaba arkadaşlar. Hepinize günaydın, günaydın.
Kızım ben bir günde bir tane vlog çekiyorum ya sen bir günde kaç tane merhaba diyorsun acaba? Bakın hava şöyle şimdi. Ama yerde tabii ki de su birikintileri falan var yani. Bu köpekler de artık sanki biz sahiplenmiş gibi olduk. Aslında bu aralar köpek ısırmaları da yaşanıyor da korkuyorum bir taraftan. Efendim? Ne var? Geliyorum bir dakika.
Ne diyorsun?
Evet arkadaşlar. Şimdi yoldayız. Nereye gidiyoruz? Bir işimiz var, onu halletmeye gidiyoruz. Ondan sonracığıma bir tane böyle güzel bir parka gideriz. Çocukları oynatırız. Bir şeyler yaparız. Evde otur otur sıkıldık arkadaşlar. Bu arada bugün çocukların sınavları bitti. Ondan sonra cumartesi, pazar zaten biliyorsunuz tatil. Pazartesi yine okul var. Pazartesi ben tatil olur diye zannediyordum ama tatil yokmuş. Öyle yani 2 gün tatil zaten hafta sonları oluyor. Roza.
Merhaba.
Bakın arkadaşlar böyle motor taksilerde insanlar böyle seyahat ediyorlar. Bayağı bir kalabalık oluyor. Ama yine de oturuyorlar insancıklar.
Arkadaşlar şimdi işimizi hallettik ve buradan inşallah çocukları biraz parka götürüp gezdirmek istiyoruz. O yüzden bir park bulacağız ve çocukları biraz eğlendireceğiz. Ondan sonra da direkt inşallah eve gideceğiz. Arkadaşlar şimdi biz acıktık, o yüzden buraya geldik, böyle yemek yiyeceğiz. Çocuklar döner istediler. Bu arada burada küçük bir böyle oyun alanı vardı. Hem de burada oynamış olurlar dedik. Aslında biliyorsunuz parka gidecektik ama parktan vazgeçtik. Hem yemek yeriz hem de çocuklar oynarlar dedik. O yüzden buraya geldik böyle. Bir çocuk da şimdi oynuyorlar arkadaşlar. Bu arada çok kalabalık bugün. Galiba cuma olduğu yüzünden. Şu kız da bana bakıyor bakın. Rana da aşağıda menüyü şey yapıyor, hallediyor. Şimdi biraz o da yukarıya gelir. Merhaba, hoş geldin. Fişimizi aldın mı? Şimdi arkadaşlar çocuklar oynuyorlar bu arada. Böyle bir yer bu arada, çok böyle güzel. Klima da var, serin serin. Hem oyun alanı var, hem temiz, hem güzel, kaliteli, lezzetli. Biz daha önce de buraya hep gelirdik. O zamanlar sadece Firoze vardı hatta. Şimdi üç çocuğumuzla beraber gelmek nasip oluyor bize. Arkadaşlar döner geldi. Firoze'nin, Fatma'nın, benim, Muhammed Emre'nin ve Rana'nın hamburgeri. Susadın mı? Su söylesene Rana. Burada da ketçap falan var. Bir de patates kızartması istemiştik. O daha gelmedi. Gelir birazdan o da. Tabak da vermediler. Bu defa biraz yanlış iş yaptılar.
Çal Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Ariç Fatma şimdi başladı. Su geldi de sonra. Biz kola falan almadım. Elhamdülillah. Sadece su aldım.
Bu arada bu prata.
Muhammed Emre daha gelmedi.
Muhammed Emre'nin hamburgeri burada.
Tamam, afiyet olsun. Hadi hiç पहले खाओ, जल्दी करो. Pani बाद में, yani su istiyor.
Şu ne şu?
Evet, şimdi Muhammed Emre de geldi.
Ben de Emre'ci tek ha. Yarışma yapıyoruz arkadaşlar, öyle yediriyorum. Firoze, Ariç Fatma.
Ariç Fatma da bu kadar kaldı.
Firoze de şu kadar kaldı.
Şimdi Ariç Fatma.
Bak yeter diyorlar ama yetmez.
Biraz su için.
Ben kazanmak istemiyorum. Ama kazanmak zorundasın.
Bas.
Aferin. Ne? Beni yarışmadan çekin.
जल्दी कर, जल्दी कर। नहीं नहीं बड़ी में। Evet, afiyet olsun Emre.
Emre abi.
जल्दी। हाँ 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 हाँ।
Evet arkadaşlar, şimdi nihayet oradan çıktık, evimize doğru gidiyoruz. Bu arada burasına hep bir hayranlık duymuşumdur. Böyle balkonda güzel bir kafe. Aslında bu kocaman bir otel. Yukarıda da kafe var.
Monal.
Monal kafe. Monal otel aslında. Hep buraya bir yukarıda oturup çay içme hayalim var.
Ya bir gün ben sana बहुत İnşallah çay değil, yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz, çay içeceğiz inşallah. Tatlı da yiyeceğiz üstüne. İnşallah ya, her şey bir gün olur. Şimdi dediğim gibi evimize doğru gidiyoruz. Bu saatte bile trafik var yani bu arada. Evet arkadaşlar, bizler geldik eve. Ay, özledim evimi ya, yorulduk bayağı çünkü. Efendim aşkım. Arkadaşlar şimdi eve geldik biliyorsunuz. Biraz işlerim vardı, onları hallettim. Şimdi de vlogumuzu kapatmak için geldim. Lütfen vlogumuzu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi sizin destekleriniz benim için çok önemli. Sizin bir beğeniniz, bir yorumunuz, bir güzel moral mesajınız benim için çok çok önemli, çok çok değerli. Lütfen videomuzu beğenin, bizlere destek olmaya çalışın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bugünkü videomuzu sevmişsinizdir. Görüşmek üzere.